Merhabalar, ben Ayşe Arslan. Bu eğitimimizde personel e-bildirge, muhtasar beyanname ile ilgili temel bilgiler verilecektir. Eğitimimizin kodu 1105001. Bu eğitimde personel yönetimi kapsamında e-bildirge, işe giriş bildirgesi, çıkış bildirgesi ve muhtasar beyanname modülüne ilişkin temel bilgiler anlatılmaktadır. İlk olarak e-bildirge ile başlayalım. Bildirgeler menüsünün altında e-bildirge. E-bildirge menüsünü tıkladığımızda karşımıza gelecek ilk ekran SGK şube seçimi olacaktır. Birden fazla SGK şubeniz var ise F10 penceresinden seçebilirsiniz. SGK şube seçimi sonrasında e-bildirge ekranı karşınıza gelir. E-bildirge ekranının üst tarafında SGK tarafından istenen tüm bilgiler otomatik olarak program tarafından getirilmektedir. E-bildirge ekranına personellerinizin gelebilmesi için puantaj ve kesinleştirme işlemlerinin yapılmış olması gerekir. Personellere ait puantaj ve kesinleştirme işlemi var ise sigortalı çağır butonuyla personeller e-bildirgeye çağrılabilir. Sigortalı çağır butonuna tıkladığınızda karşınıza belge türü ve kanun numarası seçebileceğiniz bir ekran gelir. Burada ilgili belge türü veya kanun numarasını seçebilirsiniz veya tümünü seç olarak da belirleyebilirsiniz seçeneklerinizi. Burada F2 tuşuyla devam ettiğinizde puantajı olan personeller karşınıza gelecektir. Eksik gün nedeni, meslek kodu, personele ait bilgiler e-bildirge ekranında listelenir. E-bildirgeye yönelik tüm veri girişleri tamamlandıktan sonra ekranın alt bölümünde yer alan XML dosya oluştur seçeneği tıklanarak SGK'nın istemiş olduğu formata uygun olarak XML dosya oluşturulabilir. XML dosyayı nereye oluşturacağınızı yine burada dizin seçerek belirleyebilirsiniz. Kaydettikten sonra burada göster, gönder ve gösterme şeklinde 3 tane seçenek göreceksiniz. XML dosyanın içeriğini görmek için göster seçeneğini kullanabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz XML dosya bu şekilde görüntülenebilmektedir. Bunun dışında yine gönder seçeneğini tıklamanız durumunda da eğer şifreleriniz tanımlı ise burada güvenlik kodunu girdikten sonra SGK'nın sistemine bağlantı sağlayabilirsiniz bildirgenizi göndermek üzere.
Şu anda şifreler kontrol ediliyor. Burada Explorer sayfası olarak açıldı gördüğünüz gibi. Burada yapmamız gereken oluşturmuş olduğumuz dosyayı seçmek ve SGK'nın sisteminden gönderim sağlamak. Bu işlem e-bildirge ekranından yapılabildiği gibi yine e-bildirgenin altındaki e-bildirge XML gönderimi menüsünden de aynı şekilde yapılabilmektedir. Yine şu an bilgiler kontrol ediliyor. Bu şekilde ekranlar karşınıza gelecektir. Buradan da yine aynı şekilde dosya seçilip SGK'nın sistemine gönderim sağlanabilir. Burada e-bildirge menülerinin sisteme otomatik olarak bağlanabilmesi için şifre tanımlarının yapılıyor olması lazım tabii ki. Burada SGK tanımları 116-130'dan her şube için e-bildirge parametreleri tanımlanmalıdır. Sigortalı işe giriş ve işten çıkış bildirimlerinden bahsedelim. E-bildirge sigortalı işe giriş bildirimi menüsü personel işe girişlerinin Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki elektronik ortamda bildirilmesi amacıyla kullanılır. Personel işe giriş bildirgesinde program içerisinde yapılabilecek işlem öncelikle personel sicil kartının eksiksiz olarak tanımlanmasıdır. Sicil kartında gerekli tüm bilgiler eksiksiz tanımlandıktan sonra işe giriş işlemi gerçekleştirilebilir. Bildirgeler menüsünün altında e-bildirge, e-bildirge sigortalı işe giriş bildirimi, e-bildirge sigortalı tekrar işe giriş bildirimi ve çıkış bildirimi olarak 3 tane menü yer almaktadır. Eğer personel ilk defa işe giriyor ise, yani daha önce Sosyal Güvenlik Kurumu'nda herhangi bir tescil kaydı yok ise sigortalı işe giriş bildirimi menüsü kullanılır. Eğer personelin daha önceden bir tescil kaydı var ise, tekrar işe giriyor ise tekrar işe giriş bildirimi kullanır. Çıkış için de, sigortaların çıkış işlemi için de e-bildirge sigortalı çıkış bildirimi kullanılır. Bu menüyü tıkladığımızda karşımıza yine sisteme bağlanabilmek için güvenlik kodu gelir, güvenlik anahtarı gelir. Güvenlik kodunu girip Enter'ı tuşladığımızda personel seçim ekranı yapabileceğimiz bir ekran gelir karşımıza. Bağlantı sonrası karşımıza gelen ekranda personelin kodu seçilir.
F2 tuşuyla devam edebilirsiniz. Sonrasında direkt olarak SGK'nın sistemine bağlanır ve bildirgenizi otomatik olarak karşınıza getirir. Sonrasında yapılacak işlem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sisteminde gerçekleştirilir. Gerekli bilgiler doldurulduktan sonra onay işlemi gerçekleştirilebilir bildirgede. E-Bildirge, sigortalı çıkış bildirimi menüsü yine personellerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait çıkış bildirgelerinin elektronik ortamda SGK'ya bildirilmesi için kullanılır. Bu menünün kullanılabilmesi için yapılması gereken ilk işlem personel sicil kartında çıkış tarihinin yazılacak olmasıdır. Çıkış sebebi belirlenir. Sonrasında çıkış bildirgesini tıkladığınızda yine sistem otomatik olarak bağlanacaktır. Personel kodu seçimi sonrasında da F2 ile devam edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çıkış bildirimine otomatik olarak bağlanmaktadır program. Burada gerekli bilgiler doldurulduktan sonra yine çıkış bildirimi onaylanabilir. Personel işe giriş, tekrar giriş ve çıkış işlemleri yine personel sicil kartı üzerinde personel seçimi sonrasında görmüş olduğunuz butonlarla da aynı şekilde yapılabilmektedir. Sıradaki işlemimiz muhtasar beyanname. Personel sicil kartı tanımları, puantaj ve kesinleştirme işlemleri sonucunda kesinleştirmeleri muhtasar beyannameye otomatik yansıyabilmesi için personel sicil kartları ücret bilgileri sekmesinde muhtasar beyanname grup tanımlarının seçilmiş olması gerekir. F10 penceresinden muhtasar beyanname grup kodunu seçip Alt S ile kayıt yapabilirsiniz. Muhtasar beyanname grup tanımları menüsünden personel sicil kartlarınıza ait grup kodlarını toplu olarak buradan alınmasını sağlayabilirsiniz. Önce grup kodunu seçiyoruz. Personelleri grup kodu bağla seçeneğiyle de tüm personelleri grup koduna bağlayabilirsiniz. Ayrıca burada ödeme tablosunu evraklardan oluştur seçeneğini tıklamanız durumunda da entegreden gelen tüm evraklar muhtasar beyannameye otomatik olarak yansıyacaktır. Buna puantajlar da dahil tabii ki. Daha sonra Alt S kısa yol tuşlarıyla veya sakla butonuyla kayıt gerçekleştirebilirsiniz. Yine muhtasar beyannamede tanımlanması gereken zorunlu alanlardan biri iş yeri bilgilerinin girilmesidir.
Bu işlem SGK tanımları menüsünden yapılabilir. Diğer bilgiler sekmesinde yer alan muhtasar işyeri adı, işyeri türü, işyeri kodu ve mülkiyet durumu tanımlanmalıdır. İstenilirse bu bilgiler internetten otomatik olarak da sorgulanabilmektedir GİBİN sistemine bağlanılarak. Yapılan tanımlamalardan sonra bilgileriniz muhtasar beyannameye otomatik olarak yansıyacaktır. Yine SGK tanımlarına yapmış olduğumuz tanımlamalar iş yeri bilgileri ve işçi sayıları alanına otomatik olarak aktarılmaktadır. Muhtasar beyanname yine genel muhasebenin altından da kontrol edilebilmektedir. XML'de yine genel muhasebenin altındaki menüden yapılır. Muhtasar beyannamenin dönemi seçildikten sonra gerekli kontroller yapılır. XML dosya oluştur butonuyla XML dosyanızı oluşturabilir. Daha sonra GİBİN sistemine otomatik olarak gönderebilirsiniz. Eğitimimizde e-bildirge, işe giriş çıkış bildirgeleri ve muhtasar beyanname uygulamalarının nasıl işlevsel bir şekilde kullanılabileceği ve tanımlamaların nasıl yapılacağı konuları hakkında bilgilendirmeler verilmiştir. Eğitimimiz sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.